Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Herobrine vs Sans vs atacağız. Arkadaşlar o zaman arena değiştiriyoruz kapıştıracağımız yer için. Herobrine. Oo. Arkadaşlar yerleri falan kırıyorlar. Kapışma başladı. Vuruyor vuruyor. Kim kimi vuruyor? Oy. Bakmaktan alamıyorum kendimi. Oo oo oo, yer altına iniyorlar. Etraf aşırı arkadaşlar, burada kesinlikle aynı değiştirmemiz gerekecek. Oo oo. Arkadaşlar arena çok hasar aldı. Oo oo oo. Ayna düzeliyor arkadaşlar. Herobrine bloklarla savaşıyor falan. Herobrine tipi de değil dedirdi. Herobrine ne oldu be? Arkadaşlar Herobrine çok korkunç oldu. Şu an Herobrine'e bak abi. Ama bu arada Sans hala yaşıyor sanırım. Haberler su doldu. Abi adamları, arkadaşlar adamları bulamıyorum. Arkadaşlar oranın ağzını burnunu kırdı oranın arkadaşlar. Arkadaşlar şu baksanıza, oranın yarısı yıkılmış. Arkadaşlar gece oldu bu bir şey yüzünden. Arkadaşlar oyun gelirdi, oyun gelirdi. İşte çok aşırı kapışmalar oluyor. Arkadaşlar etrafta kızlar falan da kalmamış. Arkadaşlar kimle kimin kapıştığını anlamadım ki. Abi hala Herobrine ölmemiş. Ne sana söylemiş de Herobrine arkadaşlar müzik çalmıyor ya, bu olmuş herhalde. Arkadaşlar bir kapışma daha yapalım mı be? Arkadaşlar zamana bakayım. Uygunsa bir kapışma daha yapalım. Arkadaşlar kesinlikle bir kapışma daha zaman var. Arkadaşlar ama o müzik de olur aslında. Şu ikisi kapışsın arkadaşlar. Aynen ağzını burnunu kırdılar ama olsun.
Arkadaşlar cidden annemin ağzı burnu kırılmış. Anne şu an yamuk yani. Anne yamultmuşlar arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Sans vs İşte bunu kastediyorum arkadaşlar. İşte bunu kastediyordu. Aksiyon bulur. Kapışın. Arkadaşlar ne oldu? Ya ne güzel müzik gitti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, güzel müzik de. Alalım. Falan geliyor. Arkadaşlar kazanan sizce? Abi mis yapıyor ikide bir Sans. Çıldıracağım. Herobrine kazanamıyor çünkü Sans sürekli onlardan falan hasar yemiyor. Sans mis yapıyor. Mis. Çok mis. Mis gibi mis gibi. <laughs> O iki tane bir Sans var. Ne oluyor? Arkadaşlar arena. Allah. Bismillah. Allahu Ekber. Arkadaşlar yukarıda kapışıyorlar bunlar. Yukarıda kapıştı arkadaşlar, bunlar ne yapıyor? Arkadaşlar öyle böyle değil de. Arenanın ağzı burnu kırık. Şuradakiler şurada kapışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar Brian'ı nasıl kapıştırırsam. Ben de bir şey. Demek ki oyun çökecek arkadaşlar. Biz zaten bir kapışmalı arenayı kesinlikle değiştirmemiz lazım. Çünkü bu arena yıkılmış. Aslında diğerinin içinde Sans vardı, aşağı düşmüştü hatırlıyorsanız. <laughs> Çok komik de bu hiç komik değil. Her yer yıkılmış ya. Ağzını burnunu kırmışlar buranın. Kimin kim olduğu da belli değil arkadaşlar burada. Arkadaşlar hadi bakalım. Bay bay.